Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Haydar Hocanız. A Y T'de fonksiyonlara devam ediyoruz. Bugünkü konumuz fonksiyonlarda dönüşümler. Y eşittir fx fonksiyon ve c pozitif bir sabit sayı olmak üzere arkadaşlar. Y eşittir fx'in yanına artı c dersem ben grafikte fx'i c birim yukarı doğru ötelerim. Y eşittir fx, fx'in yerine eksi c'yi ilave edersem, yani fx'ten c'yi çıkartsam fx'i c birim aşağı doğru ötelerim. Y eşittir f parantez içerisinde x eksi c dersem c birim sağa doğru ötelenir. Burada arkadaşlar şunu şöyle düşünebilirsiniz. X eksi c eşittir sıfır ise x eşittir c'dir. Böyle düşünebilirsiniz. Y eşittir f x artı c ise fx'i ben c birim sola ötelerim. Yani x artı c eşittir sıfır ise x eşittir eksi c olarak düşünebilirim. Bunlarla ilgili örneği birazdan çözeceğiz. Devam ediyoruz. Örneğimiz şu. Fx eşittir x kare ifadesinin grafiğini inceleyelim. Bir bu parabol verilmiş arkadaşlar. Şöyle diyor. Fx x kare artı bir. Bakın dikkat edin. Fonksiyonun yanına bir vermişim. Bir birim ne olacak o zaman? Yukarı doğru öteleyeceğim değil mi? X kare artı bir. Fonksiyonum x kareydi. Yanına artı bir almış. O zaman bir birim yukarı öteleyeceğim. Fonksiyonum şu şekilde olacak arkadaşlar. Şurası bir. Y eşittir x kare artı bir. Bir birim şu fonksiyonu yukarı taşımış oldum. Devam ediyorum. Fx eşittir x kare eksi bir. Ne olacak? Eksi bir koymuş. Bir birim aşağı öteleyeceğim grafiğimi. Şu şekilde olacak grafiğim. Şurası eksi bir. Y eşittir x kare eksi bir. Burada fx eşittir x eksi birin parantez karesi. Burada şöyle demiştik. X eksi bir eşittir sıfır ise x eşittir artı bir. Yani bir birim sağa doğru öteleyeceğiz arkadaşlar grafiğimi. Şöyle bir şey olacak grafiğim. Şurası kaç? Artı bir. Y eşittir. Ne olacak? Ee, x kare x eksi birin parantez karesi, özür dilerim. X eksi birin şu yok, şu yok. Parantez karesi. Devam edelim. X artı bir. Burası nedir? X artı bir eşittir sıfır ise x kaçtır? Eksi bir. X'in içerisinde e, bir ifade varsa sıfır eşitleyerek yapabiliriz. Eksi bir yani bir birim sola doğru öteleyeceğiz. Şöyle bir şey olacak grafiğimiz arkadaşlar. Evet, şöyle. Burası eksi bir oldu. E, fonksiyonumda ne olacak? Y eşittir x artı birin karesi olacak. Bir notumuz var. Y eşittir k çarpı fx'in grafiği. Fx'in grafiğindeki y değerinin k katı alınarak çizilir. K ile çarpacağız. Biz buna dikey genişleme diyoruz arkadaşlar. Y eşittir bir bölü k fx'in grafiğin fx'in grafiğindeki y değerlerinin bir bölü k katı alınarak çizilir. Buna da dikey daralma denir. Yani biz k ile fx'i çarparsak sadece y eksenindeki değerleri k ile çarpacağız. Y eşittir bir bölü k fx dersek sadece y eksenindekileri k'ya böleceğiz arkadaşlar. Bir örneğimiz var. Yandaki şekilde y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir üç çarpı fx fonksiyonun grafiğini çiziniz. Arkadaşlar bakın sadece ne yapacağız? Y değerlerindeki ifadeleri üç ile çarpacağız. Şöyle yapalım. Hocam bunu çizebilecek misiniz Haydar hocam? Arkadaşlar çizmeye çalışacağım. Şöyle yapalım.
Şöyle şöyle devam ediyor. Değil mi? Şurayı da şöyle yapayım. Şimdi x eksenindeki değerler aynı. Burası üç. Burası beş. Şurası bakın. Ben şurada üç ile biri çarparsam üç. Şurada üç ile ikiyi çarparsam altı. Y eksenindeki değerler. O zaman şurası altı olacak. Şurası da kaç olacak? üç olacak. Grafiğim bu şekilde oldu. Burası nedir? Y eşittir üç çarpı fx'imin grafiği oldu. Ne olacak? Burada da üçe böleceğiz. Bunu da farklı bir kalemle yapalım. üçe böleceğimiz için şöyle biraz daha şöyle yapalım. Dardan gideceğim. Şöyle bir şey grafiğimiz. Yine şu kısım kaç? üç. Şurası beş. Buradaki değişme yok. Ee, şu kısım. Şunlara bakalım. Biraz daha farklı bir kalemle yapacağım. Ee, şurayı arkadaşlar kaça böleceğim burayı? üçe bölüyorum. bir bölü üç. Şurayı üçe böleceğim. iki bölü üç. Yani şu kısım iki bölü üçmüş. Şu kısımda bir bölü üç olarak bulunacak. Şurası bir bölü üç. Şurası iki bölü üç olarak bulunur. Diğer bir notumuz arkadaşlar. Y eşittir f içerisinde a çarpı x'in grafiği, fx'in grafiği üzerinde her bir noktanın apsis değerinin bir bölü a katı alınarak çizilir. Buna yatay daralma diyeceğiz. Y eşittir f x bölü a'nın grafiği, fx'in grafiği üzerinde her bir noktanın apsis değerinin a katı alınarak çizilir. Buna da yatay genişleme diyeceğiz arkadaşlar. Genellikle buradaki ifadeler arkadaşlar grafikteki değerlere eşitleyerek yapacağız. Şimdi birazdan bununla ilgili bir örnek. Yandaki şekilde y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre f üç x fonksiyonun grafiği çiziniz. Bir bakalım arkadaşlar. Şimdi burada üç x'i x eksenindeki değerim kaç? bir. bire eşitlersem x kaç oldu? bir bölü üç olarak bulunacak. Demek ki sade x ekseni için grafiğim şu şekilde geldi. Biraz küçük olacaktı ama neyse. Şöyle devam ediyor. Ee, şurası iki. Fakat buradaki şey ne olacak? bir bölü üç olacak. Bu neyin grafiği oldu? Ee, y eşittir f üç x'in grafiği. Burada bakın. F x bölü üç fonksiyonun grafiğini çizin demiş. X bölü üçü şuradaki değere eşitliyorum. X'im kaç oldu? üç. X eşittir üç için genişleme olacak arkadaşlar. Şöyle biraz daha uzatacağım. Şöyle yaptım. Şöyle devam ediyor. Yine şurası iki. Peki burası kaç olacak? üç olacak bu sefer. Bu grafiğim ne oldu? Y eşittir f x bölü üç olarak bulmuş olacağız. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizde işlediğimiz konuların sorularını çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.